Merhabalar, ODTÜ Bilim İletişimi Grubu ve GİSEM tarafından hazırlanan yeni bir videocast bölümümüzle birlikteyiz. Konuğumuz Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünden Doçent Doktor Tuğba Tokel hocamız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam şu anda Sanal ODTÜ kampüsündeyiz. Burada sizden Metaverse kavramını kısaca dinleyebilir miyiz?
Tabii. Aslında böyle bir ortamda başlarken hani üç boyutlu ortam nedir, avatar nedir, biraz bu ortamda nasıl etkileşimler kuruyoruz, onu da böyle göstererek anlatalım diye çok güzel bir örnek olacak böyle başlıyor olmamız. Metaverse'ün tarihini ve nasıl ortaya çıktığı ve neden bu kadar çok konuşuyoruz bunu konuşalım, anlatacağım. Fakat önce bu üç boyutlu ortam, avatarlar nedir? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum ben. Biz şu anda 2010 yılında kurduğumuz ODTÜ'nün ilk, Türkiye'nin ilk sanal kampüsü ve bunu ODTÜ'nün sanal kampüsü olarak yaptığımız projenin kampüsündeyiz şu anda. Burada üç boyutlu bir ortam var ve burada ortamda şu anda biz seminer, bir amfideyiz, açık amfideyiz. Ve fiziksel bir sınırın ortadan kalktığı zamandan, mekandan bağımsız bir üç boyutlu sanal dünyadayız aslında. Burada ortamdaki onları da <laughs> göstereceğim. Burada ortamda nesnelerle veya diğer avatarlarla etkileşime girebiliyoruz. Mesela sizin avatarınız, avatarımız da bu arada bizi bu üç boyutlu ortamda temsil eden karakter. Şu an benim avatarımı görüyorsunuz. Ben sizin avatarınızı görüyorum. Normal web sitesinde veya bir sosyal medya platformunda bir kullanıcı adı veya resim ile kendimizi ifade ederken, temsil ederken Metaverse'de kendimizi bu tarz avatarlarla temsil ediyoruz ve etkileşimde bulunuyoruz. Şu an biz sesli bir konuşma etkileşiminde normal gerçek hayatta olduğu gibi konuşuyoruz burada da, sanal ortamda da. Burada öğrencilerle ders yaparken şu an mesela sizin arkada gördüğünüz panoda ODTÜ'nün web sayfası açık. Bu web sayfasından videolar izleyebiliyoruz. Bu tarz etkileşimlerle ders sırasında herhangi bir sunumu yansıtma, bir video açma, bir web sayfası açma, bir görseli paylaşma gibi etkileşimlerle öğrencilere panolardan sunabiliyoruz. Veya şöyle mesela gidelim, ortamdaki objelerle nasıl etkileşimde bulunuyoruz?
Oturabiliyoruz ve etrafa da bu şekilde bakabiliyoruz. Buradan belki devam edebiliriz. Yani kampüste biz yıllardır neler yapıyoruz? Yani bu 10 yılın teknolojisiyle, 10 yıl öncenin teknolojisiyle yaptığımız, geliştirdiğimiz, modellediğimiz ortam. Ama öyle ki hani buraya öğrenciler girdiğinde veya gördüğünde burada daha önceden ders yaptıklarını, burada bulunduklarını hissediyorlar aslında. Şöyle bir belki dolaşabiliriz. Bu arada bu kampüsü biz her geçen gün geliştiriyoruz. Yeni teknolojilere de entegre etme sürecindeyiz zaten. Burada mesela şöyle ben devam ediyorum. Örneğin sağ tarafta öğrencilerin grup çalışmalarını yapabilecekleri ortamlar tasarlamıştık. Burada grup çalışmaları için bir araya gelip tartışarak her katta bir grup için yer ayırmıştık. Burada grup aktivitelerini yaptıkları alanlar var. ODTÜ'nün sanal kampüsü dediğimizde tabii birebir dijital ikizi değil bu. Zaten biz burada şöyle bir şey, mesela ben şurada uçabiliyorum. Yani ben böyle bir ortamda uçabiliyorsam, buradaki binaların da tasarımının da ona göre olması gerekiyor diye düşünerek birebir tasarımı değil, uçarak da hani binayı dışarıdan göreceksek eğer cam yapılar mesela kurgulanmıştı. Bu sağ tarafta fakülte bölümlerle ilgili bilgilerin alınabileceği ortamlar var. Sol tarafta. Ve öğrencilerin yine birbirleriyle etkileşime geçtiği, özellikle ODTÜ'ye yeni gelen öğrencilerin burada ODTÜ ile ilgili bir resimlerin olduğu sergiyi gezebileceği, videolarını izleyebileceği bir tanıtım alanı bulunuyor. Böyle bir şey kurguladık. Öğrencilerin, şöyle devam ediyorum ben. Öğrencilerin sosyal paylaşımda da bulunabilecekleri bir kafe tarzı bir ortam. Burada da öğrenciler bir araya gelerek sohbet edebiliyorlar, paylaşımlarda bulunabiliyorlar. Burada kullanıcı da resim yerine avatar dedik. Öğrenciler burada kendisini avatarla ilişkilendirip avatarın kendi olduğunu hissederek bir benlik duygusu oluşuyor aslında.
Yani üç boyutlu avatarın olduğu etkileşimde bulunduğumuz bir sanal evren, sanal algısal bir evren dediğimizde aslında böyle bir şeyden bahsediyoruz.
Hocam çok teşekkürler bize sanal kampüsü tanıttığınız için. Şimdi gerçek kampüsümüzdeki stüdyomuza geçip konuşmamıza orada devam edebiliriz. Görüşmek üzere.
Tamam, oldu. Görüşmek üzere.
Sanal kampüsümüzden gerçek kampüsümüze geldik. ODTÜ GİSAM'daki stüdyomuzdayız. Hocam Metaverse'ün son yıllarda bizim gündemimize girmiş olmasına rağmen aslında çok da yeni bir kavram olmadığını biliyoruz. 1992 yılında Neal Stephenson bir Snow Crash adlı bir romanında bu kavramı yaratıyor. Ve daha sonra kavramla ilgili akademik çalışmalar da yapılmış, yayınlanmış. Hocam siz kavramın tarihini ve gelişimini nasıl görüyorsunuz?
Teşekkürler. Metaverse kavramına baktığımızda aslında birden çok kavramı ele almamız gerekiyor. Bunlardan birincisi web'in tarihçesi. Web 1.0, 2.0, 3.0 diye adlandırdığımız bir tarihçeden bahsediyoruz. Web 1.0'da biz hatırlarız sadece statik web sayfalarına bilgiye eriştiğimiz ve tek yönlü bir iletişimde bulunduğumuz zamanlar. Ama Web 2'ye geçtiğimizde bilgiye sadece ulaşmak değil, ona katkıda da bulunmaya başladık. Örneğin blog, wikiler, wiki sayfaları, sosyal medya platformları gibi. Web 3'te ise daha bizi anlayan bir web oldu. Semantik web diyoruz. Ama aslında Web 3'ün en önemli teknolojisi de blok zincire dayalı olması. Daha merkeziyetsiz bir yapı olması. Artık biz bilginin sadece okuyup, erişip, paylaşmak yerine o bilginin de sahibi olabiliyor olduk. Dolayısıyla Metaverse dediğimizde bir merkeziyetçilik çok önemli. Buradaki blok zincire dayalı teknoloji çok önemli. İkinci boyut, iki boyutlu web sayfalarından, görsellerden üç boyutlu web sayfalarına veya görsellere geçiyor olmamız. Burada çok geniş araştırmalar yapıldı. Bir diğeri de sanal gerçeklikteki artık teknolojinin ilerlemesiyle birlikte uygulanabilir olması sanal gerçekliğin. Artık sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, karma gerçekliğin hepsini birleştiren genişletilmiş gerçeklikten bahsediyor olduk. Bu teknolojiler de bizim daha erişebilir olduğumuz teknolojiler olunca sizin de dediğiniz gibi çok aslında Snow Crash romanında belirtilen bir adres var. Metaverse evreninde bir belirtilen bir adresten bahsediyor.
Ve bu alanda yapılan çalışmalar da çok eskiye dayanıyor üç boyutlu sanal ortamlar olarak. Fakat Facebook'un <laughs> ismini değiştirmesiyle, Zuckerberg'ün bunu lanse etmesiyle biraz popüler oldu. Biraz da artık zamanı gelmişti, biraz öyle diyebiliriz. Pandemiyle birlikte evlere kapanmamız bunu da birazcık aslında tetikledi. Böyle bir tarihçesi var diyebiliriz.
Hocam aslında tarihçesinden bahsetmişken Metaverse kapsamında gördüğümüz kavramlar aslında bir açıdan şöyle çok yeni değil. Oyunlarda aslında bu kavramların bazılarını oyuncular, gamerlar biliyorlar. Bunlara çok alışıklar. İşte avatar gibi, sanal paralar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Oyunlardan bu yeni sanal evrenlerin farkı tam olarak nedir?
Hı hı. Bu çok önemli. Şimdi Metaverse dediğimizde üç boyutlu bir ortamdan bahsediyoruz. Biraz önce gezdiğimiz, gördüğümüz gibi bir avatarla da temsiliyetten bahsediyoruz. Orada bizi temsil eden, benlik duygumuzu oluşturan karakter. Bu tarz özellikleriyle oyunlarla aynı. Yani oyunlarda da üç boyutlu bir ortam, çok kullanıcılı, herkesin avatarıyla olduğu bir ortam. Ama en önemli farkı oyunlarda belli bir amaç var. Girdiğinizde bir şeyi yenme, bir grupla birlikte de olsa bir savaş yapma. Yani bir hedefe yönelik bir etkileşim var. Ve level'lar var, işte seviyeler var, onları atlıyorsunuz vesaire. Biz Metaverse veya sanal dünya dediğimizde, üç boyutlu sanal evrenler dediğimizde belirli spesifik bir amaç yok. Uçsuz bucaksız bir sanal dünya aslında. Dolayısıyla bunun içerisinde aslında oyunlar da yapabiliriz ama genel olarak kapsam olarak baktığımızda ikisi farklı. Yani Fortnite'da da belli bir amaç var ama diğer platform olarak düşündüğümüzde sanal ortam dünyada, Metaverse dünyasında böyle spesifik bir amaç yok.
Aslında daha çok hocam önceden belirlenmişlik, yani kalıplar içinde olma ve daha özgür olma, hayal gücümüzde sınırlı olması gibi bu sanal ortamların bir farkından bahsedebiliriz.
Evet. Evet. Ortamda yani şu an her Metaverse platformu aynı değil ama Metaverse'ün gelecek aslında Metaverse 1, 1.0, 2.0, 3.0 diye de görebiliriz. Hani Second Life tarzı şeyler daha eski olmasına rağmen aslında onlar da bir hani Metaverse'ün başlangıcı. Daha ilerideki Metaverse'lerde de daha farklı şeyler olacak. Kullanıcının da ürettiği, kullanıcının da nasıl biz Web 1.0, 2.0, 3.0'dan bahsediyoruz. Şu anda Metaverse denilen bazı platformlarda evet kullanıcı katkıda bulunamayabiliyor etkileşim olsa bile. Ama bunlar da süreç içerisinde gelişecek. Ama farkı dediğimizde baktığımızda daha açık, temel bir amacı olmayan, evet burada öğreniyoruz, çalışacağız, Sosyalleşeceğiz vesaire ama oyun gibi bir spesifik bir amacının, bir gameplay'inin olmaması aslında burada.
Hı hı. Hı hı. Hocam aslında yine bununla bağlantılı olarak sizin de daha önce vurguladığınız, daha önce konuşurken vurguladığınız bir bulunuşluk kavramı var.
Evet.
İki boyut ve üç boyutun farkı. Aslında bu da biraz belki oyunlar ve yeni sanal evrenlerin farkıyla ilgili olabilir. Bulunuşluk ve iki boyut, üç boyut farkı konusunda neler söylersiniz hocam?
Evet. Şimdi hani neden 3 boyut? Ben yıllarca <laughs> neden 3D, neden sanal dünya diye araştırmalar yaparken burada yoğunlukla bulunuşluğa odaklandım. Hani neden bir video konferansın yapmıyoruz da illa avatarlarımızla o 3 boyutlu ortamda etkileşimde bulunmalıyızın cevabı aslında bir şekilde beynimiz biz avatarla o 3 boyutlu ortamda olduğumuzda bizi oradaymış algısı yaratıyor. Ve ya burada bulunuşluğun 3 tane aslında boyutundan bahsediyoruz. Bir, fiziksel bulunuşluk. Ben o mekanda, 3 boyutlu görselleştirilmiş mekanda bulunduğumu hissediyor olmam gerekiyor algısal olarak. Ve o ortamın gerçekçiliği bunu etkileyebiliyor. Ve daha sonra ben düşündüğüm zaman o ortamı nasıl gerçek hayatta bir yeri ziyaret etmiş gibi algılıyoruz, onu düşünüyoruz. Yine o şekilde onu orada eğer hissediyorsak, yani ben bu ortamın fotoğrafını gördüğümde orayı ziyaret etmiştim diye düşünüyorsak orada fiziksel olarak da gerçekten o zaman bulunmuşuz. İkincisi sosyal bulunuşluk, birlikte bulunma, yani karşılıklı avatarlarla birlikte bulunma ve sosyal olarak paylaşma bir şeyleri. Sadece fiziksel olarak ortamda bulunmak değil, sosyal olarak da paylaşımda bulunmak. Birlikte bulunuşluk da aslında biraz önce nasıl ki ben sizin avatarınızı gördüm, siz de beni gördünüz, ben sizin beni gördüğünüzü hissetmem. Yani sosyal olarak değil ama o akıl olarak da orada bulunuyor olmak.
Hı hı.
Bu bulunuşluk aslında çok önemli. Diğer iki boyutlarda olmayan, üç boyutun sunduğu ve bizi o ortama kaptıran ve orada olduğumuzu hissettiren, dolayısıyla da bu yaşadığımız tecrübeleri daha farklı kılan kısmı bu şekilde hissediyor olmamız. Sanal gerçeklikle, artırılmış gerçeklikle. Bir de ben şeyi tanımlamak istiyorum. Şimdi sanal gerçeklik, gerçek bir dünyadaki ortamın üç boyutlu simüle edilmiş hali. Çok geniş bir tanım aslında.
Hı hı.
Bunu biz gözlüklerde, telefonda, işte masaüstü sanal gerçeklikte yansıtabiliyoruz. Hangi teknolojinin olduğu, tabii teknolojilerle birlikte o bulunuşluk seviyesi de artıyor ama burada yani temel şey o algısal evreni yaratmak.
Hı hı.
Metaverse'ü de öyle tanımlıyoruz. Üç boyutlu algısal evrenler bütünü.
Avatarıyla etkileşimde bulunduğu, üç boyutlu bir ortamda olduğu kişinin bir algısal evren, birçok evren var biliyorsunuz burada.
Hı hı. Hocam tam aslında bunu soracaktım burada. Çok fazla sanal evren var ve çok popüler olan, öne çıkan birkaç tane sanal evren var ama onun dışında da çok fazla sanal evren var.
Hı hı.
Metaverse'de bunların hepsinin bir araya gelmesini mi beklememiz gerekir?
Evet. Şu anda halen yani lanse edilen bir metaverse hali hazırda yok. Şu an hep metaverse olmaya ilerleyecek olan aslında araçlar, sanal dünyalar var. Bunlardan sıklıkla adını duyduğumuz Decentraland, Sandbox, Horizon gibi platformların hepsi kendisi bireysel bir dünya, bir evren. Ve hepsinin kendi para birimi var, kendi kuralları var, kendi tokenları var. Ve dolayısıyla yarın bir gün başka bir firmada çıkıp kendi evrenini yarattığı zaman o da kendi <laughs> evreninde her şeyi yeniden yapmış olacak. Ancak ki bu evrenler birbirleriyle bağlandığı zaman bir genel bir algısal evrenler bütünü diyoruz o yüzden biz Metaverse'e. O zaman tam bir Metaverse içinde olacağız. Biz ağ platformundan oradaki avatarımızla ve kıyafetlerimizle, orada sahip olduklarımızla çıkıp başka bir platforma geçtiğimizde ve bu Metaverse platformları arasındaki geçişler ve birlikte çalışabilirlik olduğu zaman tam bir Metaverse olmuş olacak. Şu anda ama tabii ki yine de her teknolojinin de gelişim sürecinde olduğu gibi bunları da yaşamamız, yapmamız gerekiyor ki biriktirelim bu tecrübelerimizi.
Hocam sanal evrenlerin birbirleri arasındaki uyumluluğu veya aralarında geçiş konusunda aslında biraz blok zincir ve kripto paraların gelişmesi biraz bunu sağlıyor gibi. Çünkü farklı sanal evrenlerde aynı kripto paralar kullanılabiliyor örneğin.
Evet. Ama sadece işte onun ekonomisi değil de oradaki yani bir platforma bakıyoruz, çok kartunistik tasarımlar, avatarları çok farklı.
Hı hı.
Diğer platforma bakıyoruz, tamamen farklı bir ortam. Daha gerçekçi belki. Avatar görünümü çok daha gerçekçi olabilir. Yani orada ekonomiyi biz paramızı götürebiliriz ama hani avatarlarımızla orada sahip olduğumuz varlıkları geçirmek uyumlu olmadığı zaman sıkıntı yaratabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bu arsa alımıyla ilgili de bir belki uyarıyı da hani yerinde olacaktır söylemek.
Hı hı.
Şu an özellikle dünya haritası ve Türkiye haritasının üzerinden ölçeklenerek verilen, satılan arsalar Çok gerçekçi olmuyor bu bağlamda. Çünkü yarın bir gün başka bir firma da haritayı açıp parselleyebilir. İşte bir firma 1.6 milyona bölüyor. Diğer firma 9.000 parsele, 90.000 parsele bölüyor. Hepsi farklı şekilde bölüyor <laughs> dünyayı. Hani B firması da bunu yaptığı zaman aynı adresten iki tane olunca bunun bir özelliği kalmayacak, değeri olmayacak. O yüzden şu anda yani herkes kendi platformunda bu tecrübeleri yaşamak, yaşatmak üzere belli çalışmalar yapması çok güzel. Bunlar katkıda bulunacaktır ama belli platformlardan gidip buralardan hani arsa satışına katılmak pek de akıl kârı değil şu sıralar.
Hocam buradan şöyle bir soruya geçmek istiyorum. Siz 2010 yılında ODTÜ'nün sanal kampüsünü modelleyerek Türkiye'deki ilk sanal üniversite kampüsünü kurdunuz ve ODTÜ'de ilk sanal kampüsü olan üniversite oldu. Bu bağlamda ODTÜ'de sanal evrenler konusunda yapılan çalışmalar ve eğitim ve sanal evrenler ilişkisi konusunda neler söylersiniz?
Hı hı, teşekkürler. Evet. 2008 yılında aslında çalışmaya bu alanda başlayıp daha sonra ODTÜ'nün 3 boyutlu sanal kampüsü ve bu Türkiye'de yapılan ilk sanal kampüs olarak bir projeyle, BAP projesiyle başlamıştık o zaman. Daha sonra değişik kulvarlarda bunu ilerlettik ama o tarihten beri de kampüste öğrencilerimle ben derslerimi yapıyorum. Onların avatarıyla girdiği. Burada farklı özellikle öğretmen eğitimine yönelik role playing'lerin yapıldığı derslerimi yapıyorum. Bunun dışında BÖTE bölümünde Sanal Dünyalar Araştırma Grubu'nda da yüksek lisans ve doktora öğrencilerimle de birçok yüksek lisans doktora tez çalışmaları da yaptık. Bu ortamlarda yabancı dil eğitimi, çocuklara programlama öğretimi, psiko eğitim veya burada göz izleme hareketlerine bakarak veya beyin optik dalgalarına bakarak kullanılabilirlik çalışmaları nasıl olmalı gibi birçok çalışma yaptık. Bizim burada hedefimiz hep bu ortamlar, yani hangi platform olursa olsun, hangi gözlük, teknoloji, donanım olursa olsun biz bu ortamları nasıl anlamlı olarak tasarlamalıyız, geliştirmeliyiz? Daha çok oraya odaklandık. 2013 yılında da bunu biraz da aslında hep o içimde olan girişimcilik duygusuyla Metaverse Yazılım diye bir şirket kurarak devam ettim. Teknokent'te kurdum bu firmayı 2013 yılında. Orada da biraz daha tabii sağlık sektörüne de eklemeler yaptık. Sosyal fobisi olan insanlara sanal gerçeklik terapi sistemi geliştirdik. Biraz daha okullar, işte kampüslere, İş ortamlarına, alışverişe tarzı değişik uygulamalar geliştirdik. Bu tarz çalışmalarda bulunduk.
Hocam son olarak Metaverse'ün geleceğini siz nasıl görüyorsunuz? Onu çok merak ediyoruz.
Şimdi yıllar içerisindeki gelişime bakıp ve şu andan itibaren ne tür çalışmalar yapılacağını düşününce aslında biraz onu şekillendirecek. Şu anki platformlara baktığımızda mesela her biri ayrı görsellerde, her avatar ayrı görünümde, gerçekçiliğe yakın veya uzak. Bu alanda avatar görünümü ve ortamların model gerçekçiliği üzerinde yapılacak araştırmalar biraz bu şeyi belirleyecek. Çünkü hani her cihazda çalışması önemli bir faktör. Daha doğrusu bulunuşluğu da etkileyen bir faktör. O yüzden bir ortak standartların belirlenmesi gerekiyor. Hem kullanıcıları bulunuşluğunu etkileyecek hem de aralarındaki ortak dilin olabileceği bir standardın belirlenmesi gerekiyor. Onun dışında erişebilirlik çok önemli bir sorun. Yani şu anda herkesin gözlüğü yok, herkes erişemiyor, herkesin bilgisayarı olsa bile bağlantı hızı yetmeyebilir. Yani biz ancak herkese, nasıl gerçek dünyada herkese erişiyoruz, Metaverse'de de eriştiğimizde ancak gerçek Metaverse olmuş olacak. O yüzden bir de aynı ortamda yüzlerce, binlerce kişinin olması, mesela şu an o da çok mümkün değil. Dolayısıyla bu erişebilirlik ve sınırlılıkların da kalkması gerekiyor tam bir Metaverse olması için. İş modelleriyle ilgili farklı şeyler var. Yani şu anda biz sosyal medya platformları reklam tabanlı iş modeline dayalı. Biz Facebook'ta, Instagram'da karşımıza işte reklamlar çıkıyor. Biz gözlüğü taktığımızda da işte Facebook'un Horizon World'una girdiğimizde orada da şey mi çıkacak? Mesela reklam mı çıkacak? İş modelinin bu mu olması gerekiyor? Bu olursa çok daha farklı yerlere gidebilir. Dolayısıyla daha merkeziyetsiz ki Web3'ün temelindeki, Metaverse'ün temelinde bu olmalı. Merkeziyetsiz bir yapıda kurulan bir iş modeli ve bir yapı gerekiyor. Gelecekte bununla ilgili. Şu anda bununla ilgili çalışmalar yapılacak. Yani biz aslında akademisyen olarak ve bir eğitimci olarak bunu ben bir amaç değil bir araç olarak aslında kullanıyorum. Hedefimiz de bu ortamlarda örnek uygulamalar geliştirmek, deneyimler oluşturmak ve de Metaverse dünyasına da ülkemiz adına, üniversitemiz adına bir katkıda bulunmak. Bu arada bu ay kurulan bir dernekten de bahsetmek istiyorum. Metaverse Derneği. Yönetim kurulu üyesi olarak da orada yer alıyorum.
Türkiye'deki hani gidişatla ilgili birçok regülasyon, standartlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Çok farklı komitelerimiz var. Dolayısıyla hani biz kendi halkımızı da bilinçlendirmek ve örnekleri çoğaltmak ve insanları orada buluşturmak adına da çok güzel çalışmalar yapacağız. Önümüzdeki günlerde de bunları da lanse ediyor olacağız.
Hocam çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.